Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirinden ilginç bilgilerle karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Adolf Hitler'den bahsedeceğiz. Adolf Hitler duyacağınız en ünlü isimlerden biridir. Dünya çapında II. Dünya Savaşı sırasında eylemleri ve bu dönemde insanlara nasıl davrandığı ile tanınırken muhtemelen bu tarihin gördüğü en diktatör hakkında hiç bilmediğiniz çok şey var. Aslında Adolf Hitler hakkında ilk kez duyacağınız ilginç şeyler. Şüphesiz Adolf Hitler tarihin en tartışmalı isimlerinden biriydi. İdealleri ve ülkesinin geleceği hakkındaki görüşleri insanlığı savaşa götürdü. Bu da çok sayıda ölüm ve yıkıma neden oldu. Tarihçiler Hitler'in Alman tarihinin doğal bir sonucu mu yoksa sapması mı olduğunu tartışıyorlar. Hitler'in kimliği konusunda hala tartışmalar var. Bazıları yaptıklarının tüm dehşetine ve ölçeğine rağmen onun harika bir adam olduğuna inanıyor. Diğerleri ise tersine Alman Führer'in kişiliğinin son derece ve haksız yere yüceltildiğini konusunda ısrar ediyor. Ünlü Alman yazar ve yayıncı Fest, Hitler'in hayatı ve çalışmaları üzerine yaptığı çalışmasında ana faşist diktatörü harika olarak adlandırmanın mümkün olup olmadığı sorusunu soruyor. Bir yandan hiç kimse bu kadar zevk, hayranlık ve hayranlıkla uyandırmadı. Hiç kimsenin bu kadar pembe beklentileri yoktu. Öte yandan tarihte hiç kimse bu kadar nefret, öfke ve tiksinti yaratmamıştır. Tarihçiler Hitler rejiminin modern gelişmiş, kültürlü bir toplumun hızla barbarlığa ve soykırıma nasıl batabileceğini ortaya çıkardığı için özellikle ürkütücü olduğunu belirtiyorlar. Kısacası Hitler'in diktatörlüğü eğer yapabileceğimizi ortaya koyuyor. Ocak 1894'te 4 yaşındaki bir erkek çocuğu Güney Almanya'nın Passau kentinde Inn Nehri üzerinde buzun içine düştü. Bir genç ona yardım etmek için koştu ve boğulan adamı sudan kurtardı. Soruşturmada kurtarıcının rahip olduğu ve yardım ettiği boğulma garsonunun Hitler olduğu ortaya çıktı. Hitler'in ailesi nesiller boyunca Bohemya sınırında Aşağı Avusturya'nın kuzeybatı kesiminde yoksul bir bölge olan Werther'de küçük bir köylü ailesiydi. Oradaki insanlar sert burunlu, asık suratlı ve kayıtsız olmakla ünlüdür. Hitler'in babası 3 kez evlendi. Önce kendisinden çok daha büyük bir kadınla, sonra kızı olacak kadar genç kadınlarla. Karla Pors 1860-1907 Hitler'in annesiydi ve hayatta kalan 11 çocuktan yalnızca üçünün en büyüğüydü. Resmi olarak Hitler'in babası Alois ve annesi ikinci kuzenlerdi ve evlenmek için hükümet iznine ihtiyaçları vardı. Sağlıklı Alman milletinin lideri ilan ettiği ideallerden çok uzaktı.
Hayatı boyunca kişisel ilişkilerini sakladı. Tekrar tekrar başkalarının gerçekte kim olduğunu ve hangi ailede doğup büyüdüğünü bilmemesi gerektiğini söyledi. Ancak gerçek gizlenemez. En uygunsuz anlarda kendini hissettiriyor. Birdenbire Hitler ailesinin Yahudi kökenlerini tüm dünyaya anlatan William Patrick Hitler adında bir yeğen ortaya çıkıyor. Sonra diktatörün çılgın ve yarı aptal akrabaları hakkında bilgi içeren bir belge açılıyor. Adolf asil kurt anlamına gelir. Hitler kariyerinin başlarında tanınmaktan kaçınmak istediğinde Herr Wolf takma adını kullanırdı. Karargahında Kurtini ve Kurt Karargahı adını verdiği en sevdiği Alman çoban köpeğine Kurt adını verdi. Hitler'in ilk aşkı ise Yahudi bir kız olan Stephanie Isaak'tı. Ama onunla hiç konuşmadı. Yakın arkadaşının hikayesine göre Adolf, Stephanie'yi kaçırıp nehre atlayarak kendisini ve onu öldürecekti. Bir röportajda Isaak, Hitler'in duygularını hakkında hiçbir fikri olmadığını söyledi. Hitler'in en uzun ilişkisi Eva Braun'la 1912-1945 tarihleri arasında oldu. Hitler'in dikkatini çekmek için iki kez intihar etmeye çalışmıştır. Hitler'in çılgınca sağlığına dikkat ettiği söylenebilir. Ünlü Alman zührevi Profesör Morell bu konuda ona yardım etti. Führer ona sadece ve ona güvendi. Doktorun tavrından son derece memnun kaldı. Bu dünyanın kudretine ne davrandılar, endişeliydi ve görünüşüne odaklandı. Sürekli diyet hapları yutuyordu. Ayrıca patojen bakterilerden çok korkuyordu ve zehirlerden korkuyordu. Onun için sebzeler özel topraklarda yetiştirilirdi. Özel, temiz hayvanlardan alınan temiz gübre ile fümige edilmeleri ve gübrelenmeleri gerekiyordu. Kısacası Almanya Reich Şövalyesi her gün yaklaşık 25 farklı ilaç aldı. Hitler yıllarca sigara içenlere karşı savaştı. Alman bilim adamları sigara içmenin kansere yakalanma olasılığını arttırdığını öne sürdükleri için sigara içenlere bakmaktan rahatsız olmuştu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Hitler midesinde oluşan ciddi bir yara nedeniyle testis kaybetti. Gelecekte Hitler'in seks hayatı kısıtlı olarak felaketti. Bazı tarihçiler Hitler'in Parkinson hastalığına sahip olduğuna inanıyor. Bu kibirli ve zalim adam sadık bir vejetaryendi. Hayvanlara karşı herhangi bir şiddete müsamaha göstermedi. Ekranda aniden hayvan zulmü, hatta ölüm sahnesi belirirse gözlerini kapar ve arkasına dönerdi. Hitler hakkında az bilinen gerçekler. Hitler, Volkswagen otomobilinin geliştirilmesine öncülük etmesine rağmen araba kullanmayı asla öğrenmemiştir.
Hitler'in çikolata bağımlısı olduğu söylenir. Günde 2 kiloya yakın çikolata yermiş. Hitler, Sir Winston'u patlayan çikolata ile öldürmeyi planladı. Hitler'in bomba üreticileri patlayıcı cihazları ince bir bitter çikolata tabakasına kapladı ve siyah altın renkli kağıda sardı. İngiliz ajanlar komployu bozdu. Adolf Hitler ıslık çalmayı aslında çok severdi. Adolf Hitler daha genç yaşlarında daha sanatçı olmayı arzulamadan rahip olmayı hayal ediyordu. Çocukken düzenli olarak Katolik kilisesine giderdi ve koronun bir parçasıydı. Hitler kilise korosuna daha iyi hizmet edebilmesi için şarkı sesini iyileştirmek için ses derslerine katılmıştır. Adolf Hitler, insan hayvanat bahçelerini yasaklayan ilk Avrupalı liderdi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Hitler cephede görev yaptı. Yazar Alexander Moritz Frey onunla aynı alaydaydı. İkincisinin ifadesine göre gelecekteki diktatörlük ilk önce Alman kasiyer Wilhelm II tarzında yukarı doğru kıvrılan oldukça gür bir bıyık taktı. Ama yakında onlardan kurtulmak zorunda kaldı. Gaz maskesi hızlı ve doğru bir şekilde takmayı zorlaştırdılar. Kötü şöhreti diş fırçası bıyığı ile böyle ortaya çıkmıştır. Hitler'in en yakın arkadaşıysa ona kısa bıyığının modaya uymadığını söylediğinde Hitler ona şöyle yanıt vermiştir: "Şu an moda değilse ben böyle istedim diye moda olacak." Hitler'in siyasi hayatı ve eğitimle ilgili bilgilere devam ediyoruz. Babasının memur olma isteği aksine Hitler'in hayali sanatçı olmaktı. Ancak Viyana Güzel Sanatlar Akademisi tarafından iki kez reddedildi. Hitler ödüllü bir Birinci Savaş gazisiydi. 1914'te ikinci sınıf Demir Haç'ı aldı. 1918'de birinci sınıf Demir Haç'ı aldı. Ayrıca 18 Mayıs 1918'de Yara Kara Rozeti aldı. Hitler, hükümeti devirme girişimi olan Beer Hall darbesine katıldığında 1923'te hapsedildi. Hapishaneden kaldığı süre boyunca anı yazan Mein Kampf'ı Mücadelem yazdı. Hitler'in ırkçılık ve üstüncülükçü politikaları aralarından 6 milyon Yahudinin de bulunduğu 11 milyon insanın katledilmesine yol açtı. Genel olarak II. Dünya Savaşı sırasında 50 ile 70 milyon kişi arasında ölüm vardır. Hitler, Versailles Antlaşması'nı etkili bir şekilde siyasi bir araç olarak kullandı. Antlaşma, Almanya'nın birçok bölgesinde feragat etmesine neden oldu. Ağır ekonomik yaptırımlar uyguladı. Almanya'yı savaştan sonra sorumlu ilan etti. Birçok Alman, antlaşmanın Almanya'yı tamamen küçük düşürdüğünü düşünüyordu. Tarihçiler, Hitler'in büyük gruplar üzerinde neredeyse hipnotize edici hitabetlere sahip olduğunu ve topluluk önünde konuşurken kendi kişisel karizmasını ve kalabalık projesini anlayışını kullandığını belirtti.
Hitler toplama kamplarını hiç ziyaret etmedi. Ölüme mahkum insan yüzlerini görünce iradesinin bile yumuşayacağını hissediyor gibiydi ve sonra Alman kültürüne karşı en büyük görevi olarak gördüğü şeyi yerine getirme yeteneği çökecek. 1938'de Amerikan Time dergisinin editörleri Adolf Hitler'i yılın adamı olarak ilan ettiler. Doğru, bu dergi tarihinde ödül sahibinin kapakta fotoğrafının olmadığı tek zamandı. Yine de özel yetenekleri ve mesleği olmayan bir okulu bırakan, sıkıcı, içine kapanık, münzevi ve çekici olmayan 49 yaşındaki Avusturya vatandaşı yılın ana olayına nasıl katılabileceğine inanmak imkansızdı. 95 yaşında bir Alman kadın Hitler hakkında inanılmaz gerçeği anlattı. Neredeyse 3 yıldır Führer'in yemek tadımcısıydı. Uzun süre bunun hakkında konuşmadı. Kocası bile hiçbir şey bilmiyordu. Buna ek olarak yemek kabul noktasında herhangi bir günü son gün olabilecek 14 kişi daha vardı. Kadın insanların kınanmasından korkarak bunun hakkında konuşmadığını itiraf etti. Çünkü faşist fikirleri hiçbir zaman desteklemedi. Sadece kocası Polonya'ya cepheye gönderildi ve diktatörün karargahına vurarak onun peşinden gitti. Adolf Hitler'in hayatı hakkında ilginç gerçekleri internet doldurdu. Bununla birlikte en ilgi çekici Büyük Führer'in ölümü hakkındaki bilgilerdir. Birkaç teori var aslında. Tüm tarih kitapları Nisan 1945'in sonunda Hitler'in tüm yakın arkadaşları ve eşi Eva Braun ile birlikte intihar ettiğini söylüyor. Bu olaylardan önce verdiği Führer'in emriyle vücutları sığınacaktan acil bir çıkışta yapıldı, benzinle ıslatıldı ve yakıldı. Bu teorinin ana kanıtı Führer'in yakıldığı yerde Sovyet askerleri tarafından yapılan bir arama sırasında bulunan Hitler'in çenesidir. Bununla birlikte bazı ülkeler henüz DNA testinin yapılmamış olması nedeniyle öfkeliler. Hitler'in Mayıs 1945'te Almanya'dan canlı olarak çıkarıldığına ve çenenin başka birine ait olduğuna inanıyorlar. İngiliz ve Amerikan istihbaratı görevlilerinin yaptığı açıklamaya göre Alman diktatörün Güney Amerika, Arjantin'deki bir Nazi kampına gönderildiğine inanılıyor. Bu versiyonun doğrulanması için Arjantin'de Hitler'in ölümüyle ilgili çok fazla gerçek yok. Bazıları onunla mahallede yaşadıklarını söylüyor. Ondan şüphelendiklerini bile itiraf ediyor. Çok benziyor. Diğer ülkelerden istihbarat memurları Führer'in kalıntılarının Moskova'da değil, kız kardeşinin tutulduğunu söylüyor. Hiç kimse sözlerinin somut kanıtını veremez. Bu nedenle intihar versiyonu esas olarak kabul edilmektedir. Stalin, Alman liderin ölümüne inanmadı. Hitler'in iddia edilen ölümden hemen sonra intiharın birkaç versiyonu ortaya çıktı. Birbirleriyle birçok yönden çelişiyorlardı. Ama asıl konu bu değil. Führer'in yakın çevresinden yakalanan Alman subaylar hiç kimsenin cesetlerinin yüzlerini görmediğini söyledi.
Hitler'in kendisi ve karısı, onlar sadece ayrı parçaların tanıklarıydı. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz ve bunun gibi şeylerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.